Berekete ihtiyacımız var. Her mevsim gereğini yapmalı. Ne güzel.
Başkanım, ben Maltepe Erzurumlar Dernek Başkanı, Nene Hatun'un torunları, Üsteğmen Kara Fatma'nın torunları olarak sizin yanınızdayız.
Onur duydum. Ne güzelsiniz. Evet, ne güzelsiniz. Allah razı olsun.
Derneğimize de bekliyoruz.
Sağ olun.
Bahçelerinden bir bahçe oldu. Kılınan bir rekat 1000 rekata bedel oldu. Medine-i Münevvere'deki. Dolayısıyla Anadolu insanımız, ecdadımız, Peygamber Efendimiz'den aldığı bu ulvi mesajla bir yeri şehir kılacağı zaman, bir yere yerleşeceği zaman önce oraya camiyi oturtuvermiş. Adına bir okul inşa edilmiş. Bir köşesine okul yapıvermiş. İlk İslam Akademisi, ilk İslam Üniversitesi, ilk İslam Okulu, eğitim merkezi.
Annem size muhalif ama yine de sizi çaya çağırmak istiyor.
<laughs> Tamam.
Bir gün değerlendirebilir misiniz?
Tamam. Bir not al bakalım.
Tamam.
Allah razı olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Uğurlu kademli olsun. Hadi. Gel hadi. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Al, al çatal da al. Çatal da al. Kartal'da önemli bir noktada 2018 Ağustos'unda temeli atılan ve sonrasında bazı çevreyle ilgili revizyonlarla birlikte dernek başkanımız Ali abimizle, Kartal Belediye Başkanımız Gökhan Bey'le sıkı bir diyalog içerisinde Büyükşehir Belediyesi olarak değerli bir noktada, değerli bir görünümle, sosyal kullanımı yüksek güzel bir camimizi halkımızın hizmetine sunmuş olduk.